Merhaba arkadaşlar. AB virgül BA iki basamaklı sayılar. AB eksi BA eşittir 5 çarpı A artı B ise A kaçtır? AB'nin açılımı, iki basamaklı AB sayısının açılımı 10A artı B'dir. İki basamaklı BA sayısının açılımı 10B artı A'dır. Fakat önündeki eksiği dağıtırsam ikisinin de işareti eksi olmuş olur. 5'i dağıtıyorum içeri. 5A artı 5B. 10A'dan A çıktı 9A. B'den 15 çıktı eksi 9B eşittir 5A artı 5B. A'yı bu tarafa, B'yi bu tarafa alıyorum. 9A eksi 5A eşittir 5B artı 9B. 14B olur bu taraf. Bu tarafta 4A olmuş oldu. 2'ye bölersem iki tarafı da 2A eşittir 7B olur. A eşittir 7, B eşittir 2 olmuş oldu. Bizden istenilen A'nın cevabı 7 olmuş olur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.